Ee, sonra...
Emirgan'a gittiniz.
Evet.
Boğaza karşı çaylar geldi.
Evet.
İş yerini tartıştınız. Semra kardeşi sakinleştirdi.
Evet.
Sonra iş yeri konuşmaları bitti.
Evet.
Sonra?
Yani el. Kızın eli. El kızı. El ele. Kız kıza. Eller. Eller eller. <laughs> Yani heyecandan elini tutmuşum.
<laughs> İlahi çocuk, elini tuttum desene. Ne var bunda çekinecek? <laughs>
Sadece elini tuttum o kadar.
Hayrola Seyfi Baba, efkarlandın galiba.
Yok be evlat, öyle değil.
Hayırdır?
Emekliliğim için son terfiyi bekliyordum. Biliyorsunuz.
Elbette.
Üstelik hakkın.
Bazıları öyle düşünmüyor işte. Tam otuz yılımı verdim şu firmaya.
Dile kolay.
Yeri geldi, şantiyelerde yatıp kalktım. Ama bu Galip Bey denen adam tın tın geldi, genel müdürlük makamına oturdu. Ve ben şirketin her şeyini, girdisini çıktısını bilen kişi olarak iyi niyetle yardımcı oldum. Her şeyi ben üstlendim ve Galip Bey'imizi kurtardık, bu duruma getirdik.
Vallahi eline sağlık, iyi yapmışsın diyemeyeceğim Seyfi Baba.
Kısacası bizim terfi işi yatmış.
Hey Allah! Yahu Seyfi Baba, nasıl yardım edersin o mendebura be?
Durun bakalım ya, hangi taşı kaldırırsak altından bu Galip hıyarı çıkıyor. Madem öyle, biz niye bir şeyler yapmayalım? Hı?
Ha, hep beraber gidelim, istifamızı takdim edelim.
Değil misin sen oğlum ya?
Niye?
Bu yaştan sonra istifa edersek çoluk çocuğun hali ne olur sonra?
Şey edelim, şikayet edelim.
Ne?
Olmaz öyle şey, olmaz. Hiçbir şey edemeyiz. Dinlemezler.
Hı. Ah ulana, ah ulana! Biri çıksa, dile benden ne dilersen dese, al sana bir fırsat dese...
Ya!
Peki ulan Şakir, bana değil de fırsatı sana verselerdi, sen ne yapardın?
Hı. Ben farelerden korkarım ama...
Hı.
Al sana fırsat Şakir deseler, şirkette senin görevini üstlenirim.
Hı. Ben?
Yani ben Şakir, Zararlı Haşeratla Mücadele Birliği Başkanı. <laughs> Korkusuz Şakir, patrona karşı.
Şakir. Şakir Bey. Yardım et bana. Beni öldürmek istiyorlar. Koca koca kediler kaynanamı yediler. Acaba beni de yerler mi ha?
Ya, demek koca koca kediler kaynananı yediler. <laughs> Seni de yemek istiyorlar. Neden acaba?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Öldürülecek kadar kötü bir fare miyim ben ha? Ne olur bir şey söyle Şakirciğim. Ayağının turabı olayım.
Demek öldürülecek kadar kötü bir fare değilsin, öyle mi?
Evet. Ne isterler ki benim gibi bir zavallıdan?
Susunuz Galip Bey ve söyleyeceklerimi dinleyiniz. Sen seks düşkünü, egoist, yalancı, iki yüzlü, insanları ezmekten hoşlanan sadist, asalak ve kötü bir faresin.
Yo, yo, hatasız kul olmaz. Biliyorsun Şakir'cim.
O dediğin şarkı Galip. Üstelik sen hatasız kul değil, hatalı bir faresin.
Yani bunun için beni öldürmeleri mi gerek?
Bilmem, o kedilerin problemi. Benim düşüncem daha başka. Aç mısın?
Efendim?
Kaçıp kovalarken acıkmışsındır sen. Gel. İşte yiyecek kötü fare.
Ne?
Hadi git ye.
Ne demek oluyor bu? Burası neresi? Aa! Açın kapıyı! Aç diyorum!
Yolun sonu Galip Bey.
İmdat!
Sizi ömür boyu kapana mahkum ediyorum.
Kurtarın beni!
Bu sucuklar sana on sene yeter.
Kurtarın beni! Aa!
Nasıl? Ulan helal olsun be! Sen bu hayal gücünle romancı olmalıymışsın ha?
Rüyanın böylesi dostlar başına ya. <laughs> Peki Erol Bey kardeşim ya. Sen olsaydın ne yapardın bu Galip Bey'e?
Ben mi?
Evet,
He.
<laughs>
tabii sen ne yapardın?
Ne mi yapardım?
Evet, evet.
Fazla bir şey yapmazdım. Ben ince ruhlu bir insanım.
Yani?
Yani kendilerine küçük bir ikramda bulunurdum. Hmm.
<laughs>
Sevdiğiniz gibi.
Şekeri.
Şekerini attım ve karıştırdım efendim, yorulmayınız diye.
Aferin. Sen adam olmaya başladın galiba.
<laughs> Galiba efendim.
Bu kahve! Bu kahve!
Belediyenin işi varmış da Galip Efendi, iş bana düştü.
Kahvede bir şey vardı değil mi?
Evet, haklısınız galiba.
Zehirliydi değil mi?
Bu ne zeka, gene bildiniz.
Sen yaptın bunu. Sen yaptın.
Müthiş! Bugün tam formunuzdasınız Galip Efendi.
Ama neden? Neden?
Allah Allah, neden dersiniz acaba?
Neden olacak? Ben seks düşkünü, egoist, yalancı, riyakar, adi bir insanım. Kabul ediyorum. Kurtar beni. Ne olur doktor çağır. Doktor! Doktor!
Aman doktor, canımı cicimi doktor, Galip'e bir çare eyle.
Ah, ölüyorum. Ah! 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 Azrail! Gelme! Gelme!
Tebrik ederim melek. Güle güle Bay Kelek.
Güle güle Galip.
Ölen mi var yoksa?
<laughs> Billahi çocuklar, bir alemsiniz ya. <laughs> Düş bile olsa rahatlattınız içimi ya. <laughs>